Önemli bir gelişmeyi aktaralım. Azerbaycan'dan sonra bu kez Özbekistan'da da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını görmekteyiz. Geçen günlerde bilindiği gibi Kazakistan'da gerçekleşen Türk Devletleri Teşkilatı zirvesine Kazak Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tokayev Ersin Tatar'ı gözlemci olmalarına rağmen davet etmemiş, gerekse de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını zirveye koymamıştı. Fakat bugün itibariyle Özbekistan'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la Cumhurbaşkanı Erdoğan Ekonomik İşbirliği Teşkilatı on altıncı zirvesi bağlamında burada görüşme gerçekleştiriyor. Özbekistan Ekonomik İşbirliği Teşkilatı on altıncı zirvesine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı da davet ederken, dolayısıyla Özbekistan'ın davet etmesi Kazakistan'ın neden davet etmediği konusunda tepkilere yol açıyor. Aynı zamanda dün bilindiği gibi Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştüğünü, yine Tacikistan Devlet Başkanı İmamali Rahman'ın da İran Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Reisi ile görüştüğünü hatırlatalım. Yine başka bir ziyaretten bahsedelim. Putin Kazakistan'a geldi. Tokayev kendisini bizzat havalimanında karşılıyor. Normalde geçen günkü zirvede Cumhurbaşkanları Tokayev tarafından değil, Başbakan Aliyan İsmailov tarafından karşılanmıştı. Fakat Putin'i bizzat Tokayev havalimanında karşılıyor. Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Akorda'dan yapılan resmi açıklamaya göre Vladimir Putin'in resmi ziyaret kapsamında Kazakistan'a geldiği duyuruldu. Rus lider Astana Havalimanı'nda Devlet Başkanı Cömert Tokayev tarafından karşılanırken ziyaret sırasında iki ülke liderleri arasında Kazak-Rusya stratejik ortaklığının güncel konuları ele alınacak. Ayrıca Cumhurbaşkanları Kostanay'da gerçekleşecek Kazakistan'la Rusya arasında bölgesel işbirliği forumuna da katılım sağlayacak. Kazakistan medyasında tabii ki de Putin'e yönelik sert tepkiler olduğunu hatırlatalım. Şu şekilde haberler paylaşılmış. Kremlin yanlısı Tokayev efendisini karşılamaya hazır. Karanlığın çöktüğü Astana'nın tüm önemli mekanları Rus bayrağının renkleriyle ışıklandırıldı. Burada iki bin yirmi iki Ocak katliamı sırasında bilindiği gibi katil olarak adlandırılan Rusya, Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tokayev'e yardım etmiş ve halk gerek öldürülmüş gerekse de hapse atılmıştı. Yine Putin, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü C S T O'nun Kazakistan'da iç siyasi istikrarın korunmasında önemli bir katkı sağladığını iddia ederken bu haberi bu şekilde aktarmış olduk. Hoşça kalın.